Kardeşin değil miyim lan ben senin? Cevap ver, kardeşin değil miyim?
Öylesin.
Madem kardeşinim o zaman neden karşıma çıkıyorsun? Ha neden işlerime karışıyorsun?
Kardeşim olduğun için Kerem. Yanlış yaptığını gördüğüm için.
Yazıklar olsun Barış. Bir kız için değer mi lan?
Ya sen hala bu konunun bir kız meselesi olduğunu mu sanıyorsun?
Nedir peki ha? Söyle. Neden ben miyim? Benimle mi kafayı bozdun?
Benim tanıdığım Kerem, benim kardeşim olan Kerem bu konunun bir kız meselesi olmadığını anlardı. Sadece kendisiyle olduğunu anlardı. Karşıma çıkıp mahalle delikanlıları gibi benimle konuşmazdı.
Bak benim burada bir suçum yok, tamam mı? O öyle karşıma çıkmayacaktı. Elini kaldırmayacaktı.
Tamam. Sen böyle konuşmaya devam et.
O devam edeceğim, merak etme. Sonuna kadar devam edeceğim. Siz istediğiniz gibi kampanyanızı yapın, imzalarınızı toplayın. O sizin Cihan hocanız bir daha bu kapılardan adımı atamayacak.
Demin yaptığı hareket çok şıktı.
Bence de.
Ya kesin senden hoşlanıyor o da.
Aa, sessiz ol.
Üf, saçmalama, kim duyacak?
Ne bileyim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sence?
Aptal aptal masa kurmuş imza topluyorsun.
Baban için yapıyorum, farkında mısın sen?
Ben de onu diyorum. Benim babamdan sana ne?
Niye sinirleniyorsun ya?
Senin yüzünden oldu çünkü.
Diyorsun sen ya.
Babam Kerem'le senin yüzünden düşman oldu. Yalan mı?
Yalan. Ne alakası var ya? Bir kere Cihan Hoca Kerem...
Sen kimsin kızım? Benim babamı ne kadar tanıyorsun? Kerem'i ne kadar tanıyorsun? Bir daha bizim hayatımıza burnunu sokarsan seni doğduğunda pişman ederim. Duydun mu beni? Duydun mu beni?
Allah Allah, deli midir nedir ya? Arıza.
Boş ver ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.